Orbital Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası D Testi Çözünürlük Dengesi Test sekiz ile birlikteyiz. Birinci soruda midye ve istiridye gibi kabuklu deniz canlılarında dış iskeleti kireç taşı oluşturur. Bu canlılardaki ağır metal birikimi kabuksuz deniz canlılarına oranla daha fazladır. Çok düşük miktarlarda bile kuvvetli zehir etkisine sahip olan ağır metaller suda ya da katyon halinde ya da tuzları halinde bulunurlar. Laboratuvarda kabuklu deniz canlılarındaki ağır metalleri oluşturmak isteyen bir kimyagerin aşağıdaki metallerden hangisinin karbonat tuzunu bulma ihtimali en düşüktür? Hemen bakalım arkadaşlar. Çözünürlük çarpım dengelerine bakacağız arkadaşlar. K Ç Ç'si on üzeri eksi altı, K Ç Ç'si on üzeri eksi dokuz, K Ç Ç'si on üzeri eksi on dört, K Ç Ç'si on üzeri eksi on, K Ç Ç'si on üzeri eksi on beş, K Ç Ç'si on üzeri eksi on. Çözünürlük çarpımı değeri en küçük olan en fazla çözünecektir. Onun için de bunu bulma ihtimali en düşük olur arkadaşlar. Ne kadar çok çözünüyorsa bunun katı halde çökmesi daha az olur ve bu maddeyi bulma ihtimali en düşük olur. Dolayısıyla magnezyum artı iki iyonunu bulma ihtimali en düşük olacaktır. Zaten magnezyum bir A iki A grubu metalleri aktif metallerdir. Bunlar çözünme olasılıkları, çözünme miktarları daha fazladır diğer metallere göre. Doğru cevabımız A şıkkı olur. İkinci soruda böbrek taşları genellikle kalsiyum oksalat kristalleridir ve oksalik asit bulunduğunda oluşurlar. Vücuttaki oksalik asit böbrekte bulunan kalsiyum iyonları ile reaksiyona girer, kalsiyum oksalat katıları veya kristallerini oluşturur. Kalsiyum oksalat denge bağıntısı bize verilmiş olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bol miktarda su içmek K Ç Ç'yi azaltarak böbrek taşlarının çözülmesine yardımcı olur. Bakalım arkadaşlar öyle mi oluyormuş? Bol miktarda su e, hacmi arttıracak, molariteyi azaltacak. Molarite az olunca o zaman çözünürlük daha fazla olacak, daha çok çözünecek. Onun için bu ifade yanlış olur. Biz katı oluşmasını istiyoruz. Dengemiz şu: kalsiyum oksalat eşittir kalsiyum artı iki oksalat e, C iki O dört eksi iki şeklinde. Çok fazla su içersek o zaman denge ürün tarafına doğru kayar. Dolayısıyla katı oluşmaz. Kalsiyum oksalik asit bakımından zengin gıdalar ortak iyon etkisine bağlı olarak böbrek taşı oluştururlar. Evet, kalsiyum bakımından zengin bir gıda içeri, içeren bir gıda alırsak kalsiyum artı ikinin derişimi artar. O zaman denge giren tarafına doğru kayar. Dolayısıyla böbrek taşı oluşmasına neden olur. Veya oksalat kökü bakımından zengin gıda kullanıyorsak bu sefer oksalat e, iyonunun miktarını artırmış oluruz. Denge yine ürün tarafına kayar ve böbrek taşı oluşmasına neden olur. iki numaralı öncülümüz doğrudur. Taşların boyutunun küçülmesi temas yüzeyini artıracağından bu taşların çözünürlüğünün artmasına yardımcı olur. Katı madde olduğu için taşların boyutunun küçülmesi katı madde dengeyi etki etmiyor. Onun için çözünürlüğü değiştirmeyecek. Yani e, bu taşların çözünürlüğünün artmasına neden olmayacaktır. Bu ifade de yanlıştır.
Üçüncü sorumuzda traverten oluşumu için bazı özel şartlar gereklidir. Yeraltı sularının e, yüzeye çıkmadan önce bileşiminde kalsiyum karbonat bulunan kayaçların içindeki çatlaklardan geçip bu kayaçlardaki kalsiyum karbonatı çözmesi gerekir. Yeraltı suları yüzeye çıktığında basıncın ve sıcaklığın aniden düşmesi ve suyun buharlaşması sonucunda kalsiyum karbonat katısı çöker ve traverten depoları oluşur. Görselde Denizli Pamukkale'de bulunan ve UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan Pamukkale travertenleri görülmektedir. Travertenlerin oluşumu, travertenlerin oluşturan kalsiyum karbonat katısının sudaki çözünme çökelme dengesi de bize verilmiş. Buna göre hangisi doğrudur? Kalsiyum karbonat saf suda az çözünen bir katıdır. Onun için denge oluşturmuş. Doğrudur. Yeraltı kaynak sularının sıcaklığı arttır, arttıkça traverten oluşumu hızlanır. Yeraltı kaynak suları arkadaşlar sıcaklığı arttığı için e, kalsiyum karbonatı kayaçların arasından geçerken daha fazla çözerler. Bakın sıcaklık arttıkça çözünürlük artıyor. Daha fazla kalsiyum artı iki karbonat eksi iki iyonu çözerler. Daha sonra yüzeye çıktığında basıncın ve sıcaklığın aniden düşmesi sonucu kalsiyum karbonat ne yapar? Katı halde dibe çöker. Traverten oluşumu hızlandırabilir ifadesi doğrudur. Asit yağmurları travertenleri aşındırırlar. Çünkü travertenler kalsiyum karbonattan oluşuyor. Yapısında karbonat iyonu içeren tuzlar bazik özellik gösterir. Bunlar asitlerle reaksiyona girdikleri zaman tuz ve su oluştururken karbondioksit gazı açığa çıkartırlar. Arkadaşlar yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.